İYİ Parti Grup Başkan Vekili ve Kocaeli Milletvekili Lütfü Türkkan, Akbil skandalı nedeniyle AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çok borçlu olduğunu söylediği eski bir milletvekilinin Başakşehir'de 1000'e yakın dairesi, AVM'si ve benzinlikleri olduğunu söyledi. İYİ Parti Grup Başkan Vekili ve Kocaeli Milletvekili Lütfü Türkkan, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda dikkat çeken ifadelere yer verdi. Türkkan, AKP'li bir milletvekilinin sohbet sırasında Başakşehir'de 1000'e yakın dairesi, AVM'si ve benzinlikleri olduğundan bahsettiğini söyledi. AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yargılandığı Akbil davasını hatırlatan Türkkan, paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Geçenlerde bir sohbete tanıklık ettim. AK Partili eski bir milletvekilinin Başakşehir'de AVM, benzinlikleri ve 1000'e yakın dairesi olduğundan bahsettiler. Savunma ise dudak uçuklattı. O Akbil davasında günlerce işkence görmesine rağmen ağzını açmadı. Tayyip Bey ona çok borçlu ifadelerini kullandı. Akbil davasında ise dönemin AK Parti Genel Başkanı ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ile AK Parti milletvekilleri Mehmet Mustafa Açıkalın, Mikail Arslan ve İdris Naim Şahin yargılanmıştı.